Evet arkadaşlar merhaba. Ee, geldik artık son inorganik bileşiğimize, tuz ve mineraller. Yani aslına bakılırsa mineraller de bir nevi tuz formunda vücudumuza almış olduğumuz maddeler diye düşünülebilir. O yüzden tuz kısmından birazcık bahsedelim istiyorum. Asit ve bazların nötralleşme tepkimesinin sonucunda açığa çıkar tuz dediğimiz şeyler kimyasal anlamda. Peki asit ne demekti? Sulu çözeltiye hidrojenini veren, baz ise sulu çözeltiye hidroksit yani O H eksi yüklü iyonlarını veren kişilere baz diyorduk. Burada asit olarak örneğin hidroklorik asit, baz olarak da sodyum hidroksiti örnek vermek gerekirse mesela H artı O H eksi birleşirse ne çıkar? Su. Bu yüzden zaten artı eksiyle ilgili, yani işte bir yerden hidrojen bir yerden O H'lar geldiği için aslına bakılırsa biz burada şey kullanıyoruz. Hani nötralleşti gibi bir ifade söylüyoruz. Su açığa çıkmış oluyor ve geriye kalan diğer parçalardan da çökeleklerden de meydana gelen şey biz tuz diyoruz. Burada kullanacağınız en meşhur olan tuz mesela sodyum klorür dediğimiz tuz, yani bildiğimiz yemeklerde kullandığımız sofra tuzu olarak düşünülebilir. Şimdi biz bunları doğada bulunan formlarda farklı farklı işte mineral kayaçları şeklinde olabilir. Başka bir canlının vücudunun içerisinde olabilir, bir canlı gidip o canlıyı tüketerek, onu yiyerek bu minerali elde edebilir. O yüzden genel olarak şu minerallerle ilgili şu cümleleri önemsiyorum. Birincisi düzenleyicidir. Şimdi bu cümle önemli. Bazıları için biz bunu kullanacağız çünkü düzenleyicidirler diyeceğiz. Ne demek düzenleyici? Yani muhakkak bunların eksikliklerinde veya fazlalıklarında bir problem çıkıyor demektir. Yani bir şeyleri düzenlerler, olmaları gerekir ortamda demektir. Ki yine özellikle ben burada minerallerle alakalı enzimden henüz bahsetmedik ama yine az çok duydun sen ne olduğunu enzimin, bir önceki videolarda konuştuk. Enzimlerin, yazamıyorum bir saniye. Enzimlerin kofaktörü, kofaktörü olabilirler. Şimdi bu ne demek? Enzimlerin kofaktörü olabilirler derken neyi kastediyorum? Enzim dediğimiz şey, hani söylemiştik ya bir önceki videolarda da, bir reaksiyon hızlanmasını sağlar ama nazlılardır. Öyle her şeyi çok kolay bir şekilde kabul etmezler. Madem böylesine kıymetli bir reaksiyon var ve ben bunu hızlandırıyorum, öyleyse der ki yani benim de bazı şartlarım var. İşte o şartlardan bir tanesi yanında bir tane yardımcı kısıma ihtiyaç duyması olabilir. Eğer bu yardımcı kısımlar, enzime takılan yardımcı kısımlar bir mineralden meydana geliyorsa biz o yardımcı kısıma kofaktör adını veririz. Mesela vitaminlerden olan yardımcı kısımda olacak. Onlara da koenzim kısmı diyeceğiz ama şimdi yeri geldiği için söyledim. Yani minerallerden e, kofaktör kısımları oluşturulabilir bazı enzimler için.
Enerji eldesinde kullanılamazlar. Bunu zaten söyleyeceğiz daha sonra organik bileşiklerde enerji vericiler kategorisine bazılarını alacağız. Karbonhidratlar, proteinler, yağlar. Bunların dışında hiçbir maddeden biz enerji eldesi sağlayamıyoruz. Yani ne yapıyorduk biz enerji elde etmek için? Bileşikleri, besinleri alıp solunum tepkimelerine sokuyorduk. İçerisindeki kimyasal bağları kırarak açığa yüksek bir enerji çıkmasını sağlıyorduk. Ancak maalesef sadece karbonhidrat, proteinler ve yağlarla bunları yapabiliyoruz. Geri kalan hiç kimseyi enerji eldesinde kullanamıyoruz. Mineraller küçük şeyler, o yüzden burada hani büyük mü küçük mü tartışmalarını yine organikte daha sık yapacağız ama hücre zarından rahatlıkla geçebildiklerini de söyleyebiliriz ve tüm canlılar için esansiyeldir. Şimdi esansiyel kelimesini önemsiyorum. Yine biz bunu yağ asitlerinde, amino asitlerde ilerleyen videolarda zaten karşına çıkacak. Esansiyel demek şu demek, yani ben bunu dışarıdan almaya kesinlikle muhtacım. Asla hiçbir şekilde vücudumda bunun üretimini sağlayamıyorum. Kimler de dahil? Üreticiler de dahil arkadaşım. Burası çok önemli. Yani ben bir bitkiyim. Ben fotosentez yapan bir canlıyım. Ben kemosentez yapan bir canlıyım. Kendi kendime besin üretebiliyorum. Ama hayır, bu bile yeterli olmuyor. Çünkü mineral zaten ben yokken de doğada var idi. Yani o bir inorganik materyal. Onu oluşturabilecek yetiye ben sahip değilim. Onlar tamamen kimyasal dünyada zaten evrende varlardı. Tüm canlılar için esansiyeldir demeyi tercih ediyoruz. Yani dışarıdan alınması zorunludur. Bu esansiyelle dışarıdan almak aynı şeyler değil aslında. Ona daha sonra zaten özel olarak değineceğim. Şimdi bizim vücudumuzda birçok mineral var. Kullandığımız canlılık için çok kıymetli ve çok önemli olan mineraller. Bunların böyle çoğunu, yani bir kısmını toparlayarak işte hangi nerelerde görev yaparlar, işte eksikliklerinde ne görülür, fazlalıklarında ne görülür gibi problemleri tartışacağız. Böyle birkaç tane mineral vereceğim. Şimdi burası sadece T Y T'ye girecek bir öğrenciysen gerçekten de oturup ezberlenmesi gereken bir yer. Üzgünüm. Yani en azından şöyle biraz kopya çekerek, önüne birazcık bunun özetini alıp biraz soru çözerek bunu sindirmeye çalışmanda fayda var. Ama şöyle de bir durum var. Yani eğer sen A Y T'ye, yani sayısal kısımdan gireceksen sınava, A Y T'de zaten bu adamların, bu minerallerin nerede ne yaptıklarını zaten sen biliyor olacaksın. O yüzden hani bu kısımda benim tavsiyem ezberlenmemesidir. Sadece çağrışımlar yapmasını sana tavsiye ederim. Yani bunu bir gör, bunu bir çalış, biraz notuna bakarak, kopya çekerek soru bankasından birazcık mineral sorularını gör, e, eksikliklerinde oluşan hastalıkları vesaire bir çağrışımın olsun.
Ama tamamıyla yani oturup ezberlemeyin. Yani bu zaten unutulur gider. Çok fazla kapsamlı bilgiler olduğu için söylüyorum. Şimdi mineralleri birazdan buraya alacağım. O minerallerin dediğim gibi tablosunu yani sen de önüne al, baka baka soru çöz. Tavsiyem bu yani. Tamam mı? Bu aklınızda daha uzun süre kalabilmesi için. Ama dediğim gibi ben sana zaten ne yapacağım? Kocaman bir insan fizyolojisi anlatacağım. Ben sana zaten ne yapacağım? Kocaman bir bitki fizyolojisi anlatacağım. Sen zaten hayvanın, bitkinin nasıl bir mekanizması olduğunu zaten göreceksin. Atıyorum ben sana işte e, burada ne demişim? Mesela bak, sodyum sinirsel iletimde görevlidir demişim, öyle değil mi? Şimdi sodyumun sinirsel iletimde görevli olduğunu sen zaten nasıl anlayacaksın arkadaşım? Ben sana sinir sistemi anlatacağım. Sodyum potasyum pompalarını konuşacağız. Sodyum kapılarını konuşacağız. Yani zaten bunu biliyorken sinirsel iletimde görev aldığını zaten çıkartacaksın. Anlatabildim mi? Ama A Y T kısmına çalışmayan arkadaşlar için evet, bir nebze burası birazcık e, ne denir ona, ezbere kaçabilir. Az çok mantıklarından da zaten size bahsedeceğim. Şimdi en sık karşımıza çok fazla çıkan e, mineralleri şöyle bir toparladım elimden geldiğince. Kimler hangi görevleri yaparlar, eksiklikleri, hatta bazılarına fazlalıklarına da değindim. Neler olabileceği, onlara bir tek tek bakalım istiyorum. En kıymetli, hatta vücudumuzda da yüksek oranda bulunan en kıymetli minerallerimizden birincisiyle başlayalım. Kalsiyum. C A yanına da formüllerini yazdım. Bizde değil de kimyada genellikle böyle bir soru çıkmıştı değil mi? Evet, potasyum sorusu vardı galiba, aynen hatırladığım kadarıyla kimyada. Yani bu formülleri de bir şeyleri, sembolleri de bilmek lazım. Fosfor ile birlikte kemik ve dişin yapısına katılıyorlar. Zaten kalsiyum günlük hayatta çok karşılaştığım bir mineraldir. Reklamlarda, televizyonda, market reyonlarında, çocuk mamaları, süt, yoğurt gibi genellikle bu tarz hayvansal gıdalarda potasyum kaynağı olduğunu söyleyen reklamlar falan oluyordur. İlla ki görmüşsünüzdür. Bu yüzden kemiklerde depo edilir ve kemik gelişimini sağlar diyebilirim ama kalsiyumun emilimi için de D vitaminine ihtiyacımız var. Yani bunlar tek başına çalışan adamlar da değil. Kompleks bir yapıdan bahsediyorum. Peki eksikliğinde ne olur? Raşitizm dediğimiz çocuklarda görülen, osteomalazi dediğimiz ise erginlerde görülen bir form, bir hastalık. Bu ne demek? İşte e, kemiklerin e, zayıflaşması, güçsüzleşmesi gibi düşünülebilir. Veya kanın pıhtılaşmasında gecikme, kaslarda kas krampları, bunlar görülebilir. Kalsiyum aslına bakılırsa Ee, yine idrarla birlikte dışarıya atılırken özellikle böbrekte taş oluşumuna neden olabilir. Çok fazla kalsiyum varsa eğer. Kalsiyum zaten şu kalkerli yapılar, yani dışarıda doğada da gördüğüm o kalkerler zaten kalsiyumdan meydana geliyor. Taşların içerisini düşünürseniz. E, o da bizim vücudumuzda bazı bölgeler, özellikle böbreklerde taş oluşumuna sebebiyet veriyor diyebilirim.
Sodyuma gelirsem sinirsel iletimde görev alır diyeceğim. Yine söyledim ama sana daha öncesinde de sodyum için işte veya potasyum, birazdan bahsedeceğiz. Potasyum için de sodyum potasyum pompası sinir sisteminden belki hatırlayacaksın. Polarizasyon, depolarizasyon durumları vardı. İmpuls iletimi için özellikle. Buraları hatırlayan arkadaşım varsa ne demek istediğimi anlamıştır aslında. Sinirsel iletimde görev alır diyebilirim. Bunun dışında yine sodyum ve klor, özellikle ikisi birlikte sodyum klor formunda, yani sofra tuzu formunda almış olduğumuz bir mineral olduğu için yine sıvı dengesinde ve tansiyonun dengelenmesinde rol oynar diyebilirim. Asit baz dengesi, ozmotik dengeyi sağlar, kas kasılması, kalp ritminde görev alır diyebilirim. Ve özellikle sodyum e, eğer az bir miktara düşmeye başlarsa kanda bu dolaşımı ciddi anlamda yavaşlatır ve ani ölüm görülebilir. Bunun dışında yine eksikliğinde düşük tansiyon, hipotansiyon görme ihtimali. Yine fazlalığına gelirsem hipertansiyon, yani yüksek tansiyon. Bu kelimelerde yine başlarında bulunan Latince ibareler bir tık önemli arkadaşım. Hipo az, düşük demek, hiper çok, yüksek demek. Buraya da dikkat etmemizde fayda var. Yine ödem oluşumu, yani bacaklarda özellikle şişlik oluşumları görülebilir. Sodyum eksikliğinde yine kas krampları, kas sıkıntıları görülebilir. Bir diğer mineralimize gelirsek flor diyelim. Flor özellikle diş minesinde bulunan, diş minesinin güçlenmesini sağlayan bir mineraldir. Burada birazcık detaya girdim. Özel bir bilgi olsun diye vermek istedim açıkçası. Özellikle bizim diş macunlarımızda flor bulunur. Niye flor kullanılıyor diş macunlarında dersem, aslına bakılırsa şu glikoliz dediğimiz bir enerji mekanizması var. Bundan daha sonra bahsedeceğiz ama eğer glikoliz mekanizması canlıda engellenirse maalesef o canlı artık A T P üretimini gerçekleştiremez. E, enerjiyi üretemezse yaşamsal faaliyetlerini gerçekleştiremez ve bu o canlıyı ne yapar? Ölüme iter. O yüzden biz de ağız içerisindeki çürümeleri önlemek için burada yaşayan bakterilerin bu enerji mekanizmasının bozulacağını düşünerek diş macunlarına flor veriyoruz ve bu glikoliz mekanizması engellendiği için bakterilerin de ağız içinde çoğalması önlenmiş oluyor. Yine eksikliğinde diş çürümesi görülebilir ama çok fazla kullanıldığında da diş sararması görülebilir. Bir diğer minerale gelirsek mesela çinko. Çinko denildiği zaman direkt aklınıza bağışıklık gelebilir. Bağışıklığı destekler. Doku yapımında görev alır. Özellikle yine dokuların iyileşmesinde. Eksikliğinde de bağışıklık zayıflar. Yani birey hastalıklara açık bir hale gelir. Fazlalığında da bulantı, kusma, ishal, ateş ve baş ağrısı gibi bazı semptomlar e, görülebilir arkadaşım. Bunlar birazcık daha eser miktarda bulunanlar diyebilirim. Biz kıymetli olanlara tekrardan geri dönelim. Sıra geldi potasyuma. Az önce söyledim sana, sodyumu anlatırken konuştuk zaten burada. Potasyum da yine ne yapar? Sinirsel iletimde rol oynar. Kas kasılmasında görev alır ve kalp ritminin, tansiyon dengelenmesine görev alır.
Eğer potasyum seviyesi düşmeye başlarsa bu kaslarda güçsüzlüğe ve kalp ritimlerinde sorunlara neden olur. Yine düşük tansiyon, kabızlık, kas krampları görülebilir ancak potasyum için çok kıymetli bir şey söyleyeceğim. Kanda miktarı iki katına çıktığı anda ani ölüm gerçekleşir. Yani gerçekten kalp için kesinlikle önemlidir potasyumun miktarı ve potasyumun zaten bu kontrolünü sen endokrin sistemde zaten detaylı bir şekilde öğreneceksin arkadaşım. Yani bu potasyumu işte hangi hormon kontrol ediyor, işte atıyorum e, böbreklerden atımının kontrol edilmesi mekanizması, bunları zaten çok e, detaylı bir şekilde tartışacağız. Bir diğer biraz insan dışı bitkileri de ilgilendiren minerale gelirsek magnezyum. Yine insan için konuşursak kemik ve dişlerin yapısına katılır. Yine bazı enzimlerin kofaktörüdür. Kas sinir fonksiyonlarında etkilidir ama şurayı da önemsiyorum ben. Yeşil bitkilerde fotosentez için gerekli olan şu klorofil pigmentinin içerisinde magnezyum bulunur. Yani eğer magnezyum yoksa, toprakta magnezyum eksikliği varsa bitki maalesef klorofil sentezleyemez. Bu demirde tekrardan buraya bir tık değineceğim. Çünkü bu olayın gerçekleşmesi için çalışan enzimin de kofaktörü demirdir. O yüzden bitki için magnezyum neden önemli? Klorofilin içinde olduğu için önemli. Demir neden önemli? Bu reaksiyonun olabilmesi için çalışan enzimin yanında bulunması gerektiği için önemli. O yüzden magnezyumda birazcık böyle bitkilere de değinmek istiyorum. Yine bağışıklık sistemi, hücrenin oksijen sağlam, hücrelere oksijen verilmesi, stres halinde adrenalin salgılanabilmesi, kanın pıhtılaşmasının içeride damar içinde pıhtılaşmasının önlenmesinde magnezyum rol oynar. Eğer miktar azalırsa bazı kalp dolaşım sorunları görülebilir. E, bitkinin klorofil üretememesi nedeniyle bazı bölgelerinde sararmalar, fotosentez yapamama gibi problemler açığa çıkar. Sersemlik, huzursuzluk hali görülebilir. Kas seyirmeleri görebilir. Özellikle bu gözümüzün altında bulunan kaslar arada bir seyiriyorsa ki bu stres hali de yaratır. Stres sonucu da olabilir ama yine de magnezyum eksikliğinde de bu tarz durumlar görülebilir. Magnezyumun farklı farklı formları vardır. Eczaneye gidip danışarak magnezyum eksikliğinizi karşılayabilirsiniz, satın alabilirsiniz. Ancak eğer bunu fazla bir şekilde tüketirseniz bu da ne yazık ki ishale neden olur. Şimdi günümüzde tabii ki bu tarz ek gıda gibi, yani takviye edici gıda şeklinde bu mineraller rahatlıkla satın alındığı için bu durumların önüne geçilen farklı farklı formlar var yani. Evet, bir diğer mineralime gelelim. Klor. Şimdi klor yine sinirsel iletimde görev alır diyeceğim ama ben burada klor için çok özel bir durumdan bahsedeceğim. Mesela yine sinir, e, sindirim sistemi on birinci sınıftan hatırlayan arkadaşlarımız varsa şurada hidroklorik asiti duymuşlardır. Yani mide içerisinde bulunan bir asit. Bu hidroklorik asit olacak ki ortamda Çalışması gereken sindirim enzimleri çalışmaya başlayabilsin. Eğer olmazsa o enzim ne olmaz? Çalışmaz. İşte pepsin, pepsinojen biraz hatırlıyorsanız. Bunun eksikliğinde bazı sindirim sorunları oluşmaya başlar ve idrar ile potasyum atımına neden olur. Yani eğer siz klor seviyeniz gitgide düşmeye başlarsa idrarınızda kontrolsüz bir şekilde potasyum atımı gözlemlenir ve vücut sıvılarınız olması gerektiği durumdan daha bazik bir forma dönüşebilir. O yüzden e, özellikle klor için sorunla sindirim problemleri daha sık karşınıza çıkar diye düşünüyorum. Aklınızda bulunsun. Geliyorum bir diğer önemli mineralimize. Soru çıkma ihtimali varsa eğer bu minerallerden, şurada yazdığım mineralden gelme ihtimali yüksek. Mesela demir minerali. E T S'de görev alır diyorum ama bunu yine sen canlıların enerji dönüşümü ünitesinde işte bu E T S elemanları, ferredoksin falan, hani buraları belki hatırlayanlar varsa yine göreceksin detaylı bir şekilde. Dolaşım sisteminde, solunum sisteminde yine göreceksin hemoglobin ve miyoglobin gaz taşınmasını sağlayan adamlar bunların yapısına katılır. Demir olmazsa bunlar da olmaz. Bu yüzden zaten eksikliğinde de demir eksikliğine bağlı anemi yani kansızlık görülür. Bunun sonucunda da yine zaten yorgunluk, halsizlik gibi durumlar yaşanabilir. Fazlalığı karaciğerde siroza, pankreas problemlerine yine sıkıntı yaşanabilir. Sindirim sisteminde bazı problemlere de yol açabilir fazla olması. Kükürt bizim için çok kıymetli bir mineral. Protein sentezini başlatan bir amino asitimiz var ki adı metiyonin. Metiyoninin içerisinde de kükürt bulunur. Yani kükürt olmazsa bir bitki metiyonin amino asitini ne yapamaz? Sentezleyemez ve biz de gidip onu yiyerek, onu tüketerek bu amino asite ulaşamayız. Bu amino asite ulaşamazsak protein sentezi yapamayız. Biliyorsun ki protein sentezi tüm canlılar için ortak ve kesinlikle vücudumuzda neredeyse her an bu sentezin gerçekleşmesi gerekir. Çünkü protein vücudumuzun her yerinde olan, her yerinde yapıya katılan bir adam ve senin kükürte ihtiyacın var. Bu yüzden bazı amino asitlerin yapısında kükürt bulunur. Yine bazı proteinler de bundan dolayı yapısında kükürt bulundurur. Mesela insülin proteinimiz kanımızın şeker seviyesini ayarlayan e, hormondu, hatırlayalım. Eksikliğinde yine bazı saç tırnak problemleri, sinirlilik halleri, bazı cilt döküntüleri, cilt sorunları görülebilir. Geliyorum bir diğer mineralime, İyot. İyotu da yine endokrin sistemde tiroid bezini işlerken aslına bakılırsa bahsedilmişti, hatırlarsın. Şimdi ondan bahsedeceğim yine. Tiroksin hormonunun yapısına katılır. Bu hormon tiroid bezi tarafından üretilen ve metabolizmanın hızını kontrol eden bir hormondur. Yine büyümeyi ve gelişmeyi etkiler. Eğer eksikliği görülürse, yani iyot vücutta olmazsa bu defa tiroksin hormonunu Üretemeyiz. Yani tiroid bezimiz tiroksin hormonunu üretemez. Ama beyin de sürekli T S H yollayarak, yani tiroid bezini sürekli uyararak der ki tiroid bezine, tiroksin üretsene. E, tiroid bezi der ki iyot yok, yani yapamıyorum. İşte bunun yüzünden beynin yukarıdan gönderdiği baskı nedeniyle tiroid bezi, madem bunu yapamıyorum o zaman bari kendimi büyüteyim der. Yani bu duruma yetişebilmek için, o T S H'ı bloke etmek için en azından kendini büyütür ve genellikle dışarıya doğru şurada boyun bölgesinde bir çıkıntı görürüz bu hastalarda. Guatr dediğimiz hastalık meydana gelebilir. Tabii ki zehirli guatr dediğimiz daha tehlikeli boyutları da söz konusu olabilir. İyot eksikliğinde yine bazı kilo problemleri görülebilir ve bazı büyüme problemleri yaşanabilir canlıda. Özellikle yine gelişme çağında olan çocuklar için oldukça kıymetli bir mineraldir. Yani aşağı yukarı genellikle karşına en fazla çıkmasını beklediğim mineraller bunlar. Yine söylediğim gibi hangi konuda nerede karşına çıkacağını söyledim aslına bakılırsa burada. İşte şurada şu ünitede burada şunu konuşmuştuk diye hatırlattım. A Y T'de çalışacak olan arkadaşlar hiç endişelenmesinler. Zaten bunların oldukça detaylarına hep birlikte giriş yapacağız. Ama T Y T olan arkadaşlarımın maalesef bir tık ezberlemesini isteyeceğim. Diğer videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.